Son belki 50 yılımız, dünyamızın son 50 yılı ciddi manada insanın doğayı kötü kullanmasından, planlı kullanmamasından, biraz daha vahşi kullanmasından ötürü ciddi manada kirlenmiş durumda. Ciddi manada kaynaklarımızın verimsiz şekilde kullanıldığını gördüğümüz bir dönemde yaşıyoruz. Bu dönem içerisinde ülkemiz de bu sorunlardan doğrudan etkilenen bir coğrafyada yer almakta. Bu coğrafya içerisinde daha makrodan mikroya indiğimizde bölgemizde özellikle Kop bölgesinin 8 ili malumunuz ciddi manada iklim değişikliğinden etkileniyor. Onun özelinde de daha mikroya indiğimizde Konya'yı, Konya'nın da özelinde Karatay'ı, Karatay coğrafyasının da bu iklim değişikliğinin sonuçlarından etkilendiğini görüyoruz. Bu kapsamda bizlerin bir eylem planı ile birlikte geleceğe yönelik bir rota belirlemek, hangi sorunların nereden kaynaklandığı ve bunların çözümleriyle ilgili alınacak aksiyonlar açısından bir planlama yapmanın bu işin öncelikli adımı olduğunu elbette ki hepimiz biliyoruz. Bu kapsamda yapılmış bir çalışma olması hasebiyle de bu toplantıyı çok kıymetli görüyorum.
Dünyamızın son yıllarda karşılaştığı en önemli problemlerden birisi ya da çözmesi gereken en önemli problemlerden birisi iklim değişikliği ile mücadele. Bununla ilgili dünyadaki tüm devletler bir araya gelerek iklim eylem planları belirlemişler ve Paris İklim Anlaşması adı altında ülkeler tamamen neler yapabileceklerini masaya yatırmışlar. Bizler de Türkiye olarak 2016 yılında iklim anlaşmasının tarafı olmuşuz ve Bakanlığımızın, Çevre Bakanlığımızın ismi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak değiştirildi biliyorsunuz. Tabii bunun yanında Birleşmiş Milletler'in 2030'a kadar koyduğu bir hedef var 17 başlık altında. Burada da tamamen neredeyse birçoğu iklim ve enerjiyle ilgili konularda pozisyon almak. Belediye olarak bizler de Konya'mızda, Karatay'ımızda neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili nasıl mücadele edebilirizin hep özellikle hem iç paydaşlarımızla hem dış paydaşlarımızla masaya yatırılmasıyla bir çıktı almaya çalışıyoruz.
Özellikle 17 başlık halinde düzenlenen Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerine yönelik Türkiye'de Birleşmiş Milletler'e bu doğrultuda ilk raporunu sunan belediyelerden birisiyiz. Ve gelişme raporumuzu da peyderpey Birleşmiş Milletler'e iletiyoruz. İnşallah 2030'a kadar birçok konuda çalışmalarımızı tamamlamış olacağız. Tabii iklim değişikliği ve enerjiyle ilgili de belediye olarak şöyle söyleyebilirim. Tükettiğimiz enerjiden daha fazlasını güneş enerji santrallerimizle karşılıyoruz. Bununla ilgili yaptığımız yatırımlar var. Devam eden yatırımlarımız var. Planlanan yatırımlarımız var. Ama bu çalıştay özellikle Konya gibi büyük bir şehirde, ilde ki Hollanda büyüklüğünde ya da birçok ülkeden büyük bir şehirde oldukça önemli. Çünkü buranın oldukça verimli toprakları var. Özellikle Konya'mız, Konya toprakları neredeyse Türkiye'nin tamamını besleyebilecek düzeyde verimliliğe ve büyüklüğe sahip düz ovalardan oluşuyor. Onun için suyun korunması, havanın korunması ve toprağın korunması oldukça önemli. Gelecek nesillere biz nasıl devralmışsak aynı şekilde temiz bir dünya bırakmak bizim boynumuzun borcu diyorum. Bu vesileyle bu çalışmalar gelecek nesillere daha temiz, daha yaşanabilir ve daha güzel bir dünya bırakmak adına önemli olduğunu vurguluyorum. Ve çalışmalarınızda bize verdiğiniz katkılarda başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum.
I would like to mention that Karatay Municipality is really very strong partner in our project. We are implementing together with Covenant of Mayors, European Union project Youth for Energy Transition Western Balkans in Turkey.
Biz Karatay Belediyesi ile enerji iklim eylem planı için güçlü bir partneriz ve bu çalışmada bulunmaktan mutluluk duyuyoruz.
And I would like to congratulate Karatay. Also today I see Konya Municipality, that we are joined the biggest alliance in the world, a Global Covenant of Mayors, what is this alliance? He is coming more like 30.
Karatay Belediyesi ile yaptığımız bu çalışmada olduğu gibi birçok yerel belediyelerle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Dünya çapında birçok çalışma ile buradayız.
And Sustainable Energy Climate Action Plan. Today it is very important meeting, because alone municipality not possible to prepare a strategic strong document, not only to prepare but to implement. And Sustainable Energy Climate Action Plan is
Ulusal düzeyde planlanan bu iklim eylem planlarını yerine getirebilmek için birçok çalışmada bulunuyoruz. İklim sürdürülebilirlik üzerine yaptığımız bu çalışmalar iklim değişikliğiyle mücadelede önemli bir rol oynuyor.
for energy transition, but is lack of cooperation, lack event with one strong purpose. And to see what finance, what can be, we need to be together. Alone we are.
Alkışlarımızla şu anda protokol imza töreni gerçekleştiriyor. İmza törenimiz gerçekleştiriliyor şu anda.
Çok teşekkür ederim.
Kıymetli Hazırım, bir kez daha alkışlarınızı rica edeceğim.
Bir GPC protokolünü uyguluyoruz ve bir 4'ten daha yüksek 0.8 ya da 1 noktaya. Burada gördüğümüz, biz bunları nasıl azaltabiliriz diye düşündüğümüzde potansiyelini artırdığımız takdirde bu kırmızı gördüğümüz emisyonlar 2035 yılında Avrupa Birliği'nin bir direktif yayınlandı ve 2035 AFAD verilerine baktığımız
Gruplandırmışlar, atık, ulaşım falan gibi. Herhalde oralardan da
KOP Kalkınma İdaresi'nde Türkiye İstatistik Kurumu'nda çalışmıştım.
Su kaynakları çevre mühendisliği açısından veya şey olarak baktığımız zaman çok gündemde olan konular değil.
Selçuk Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Lojistik ve tedarik zinciri çalışıyorum aslında. Ama tabii kentsel olarak çok fazla çalışmam yok.